Bu yıl Bafra Ovası'nda ilk defa damla sulamayla ilgili çeltik üretimi yaptınız.
Evet.
Efendim böyle bir şey nereden aklınıza geldi?
Vallahi bunu işte sizden duyduk. Biz de işte deneyelim dedik. Maksadımız neydi? Maksadımız meyilli araziyi değerlendirmek.
Orası sulu, burası ise damla sulamayla.
Evet.
Ne zaman ekildi? Aralarında kaç gün fark var? Kaç hafta var?
Bunlar araları da aynı gün ekildi. Yani burayı 2-3 gün önce ekti fakat suyu 2-3 gün geç verdiğimiz için aynı anda ekilmiş oldu yani.
Orası çillendirilmiş olarak sulu.
Çillendirilmiş oldu. He. Yani hatta burası işte 3-5 gününden geç diyebiliriz.
Siz kuru ekim yaptınız bunu.
Kuru ekim yaptık, evet.
Peki efendim 55 dönüm yerden beklentiniz ne gelişmeye göre?
Vallahi gelişmeye göre en az 800 kilo 900 kilo bir ton bekliyoruz.
Burada.
Yani görünüşe göre öyle.
Ot mücadelesi nasıl yapılıyor? Zirai mücadele var mıdır? Biraz da bunlardan söz edelim de izleyicilerimiz belki sizden cesaret alırlar.
Vallahi ot mücadelesi aynı normal tarlaya ben yaptığım ot mücadelesi gibi ot mücadelesi yaptım. İki defa ilaç attım. Ama normal, aynı normal çeltikler gibi ilaçlama yaptım yani.
Gelişme nasıl sizce?
Gelişme aynı. Bir farkı yok.
Farkı yok değil mi?
Farkı yok.
Rahat.
Farkı yok.
Peki işçilik farkı var mı?
İşçilik bunun kolay. Damla sulamanın işçiliği kolay. Damla sulama bir çocuk sulasın.
Düğmeye bassın devam.
Düğmeye bassın devam yani. Damla sulama kolay. Ekimi kolay. Damla sulamanın ben burayı buğday tarlası hazırlar gibi hazırladım. Normal sıralı mimzerden ektim. Üstüne verdim suyu. Lazer çekmedim, ne bileyim ben.
Kaş yapmadım, göz yapmadım. Yani
Evet. Peki efendim, damla sulamaların mesafesini nasıl ayarladınız?
damla sulamaların mesafesi 70'er santim boruların araları.
Peki ne kadar suluyorsunuz? Günlük mü, saatlik mi?
Vallahi hava şartlarına göre, hava sıcaklığına göre saatlik oluyor. Yani 7-8 saat bir yere su veriyoruz. 6-7 saat veriyoruz.
Peki efendim, o zaman bu su tasarrufu da mı sağlamış olacak?
Tabii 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 tabii. Su tasarrufu da sağlıyor tabii.
Tohum da var mı fark?
Tabii tabii tabii.
İlaçta
Tohumda şimdi mesela 25 kilo atıyoruz biz normal tohum. 25-26 kilo atıyoruz normal çeltiklerde. Bunda 18 kilo atıyoruz dürüme attık. Arkadaşlarımızın, çiftçilerimizin ekmesini tavsiye ederim.
yeter ki suyu olsun yanında.
Yeter ki suyu olsun. Meyilli arazilere yani şimdi ben şu tarlayı mesela normal kaş yapıp lazer yapıp da ekmiş olsaydım 50 dönüm yerde en az 13 dönüm 14 dönüm tarlada kaş çıkacaktı.
Yaşa gidecek.
Boşa duracaktı o tarla yani. Yani 13, 15 dönüm yer ziyan olmuş olacaktı.
Peki efendim. Evet. Peki hemen bunu hasat ettikten sonra ikinci bir ürün ekme şansın var mı?
Ben şimdi hemen hasat edeceğim burayı, hemen yerine ot ekeceğim. Fiğ ekeceğim.
Yani hemen.
Evet, fiğ otu ekeceğim yerine. Tekrar fiğ otunu balya yapıp tekrar Mayıs'ta çeltik ekeceğim. İnşallah Allah nasip ederse.
Evet sevgili izleyenler, Bafra Kızılırmak Sulama Birliği İşletme Müdürü Sayın Bekir Kaya var.
İşte bu Bafra Ovamızda daha önceki gittiğimiz yerlerde Trakya bölgesinde, Balıkesir'de, Gönen'de bir takım araştırmalarımız olmuştu. İşte 2018'den bu tarafa çeltik ekiminin damla sulamayla da yapıldığına dair. Biz de bu çalışmalarımızı Bafra Ovası'na da taşıyalım dedik. Buradaki çiftçilerimizi de bilgilendirelim dedik. Bu yaptığımız çalışmalar birkaç çiftçimiz, tabii bu yeni bir olay olduğu için, yeni bir uygulama olduğu için tabii çiftçilerimiz biraz bu olaya tereddütlü yaklaşıyor. Ama tabii cesaret edip eken çiftçilerimiz de var. Bunlardan işte en başında gelen Besim Bey. Bir arazisine de başından beri geldik. İlk ekim zamanından şu anki durumuna kadar çok güzel geliştiğini, hatta diğer çeltiklerden aşağı kalır bir yanının olmayıp daha artılarının da olduğunu burada gözlemledik. Şu an son haliyle de çeltiğe bakıyoruz. Çok güzel. Çok güzel bir uygulama. Her şeyden tasarruf yapılmış bir şekilde çeltik üretimini arazide şeklini görmüş olduk. Şimdi bize bu neye katacak? En azından her seferinde söylüyoruz. Yani çeltik ekiminin eğimli arazilerde olması ayrı. Bir de normal bizim şebeke içerisinde bulunan yerlerinde suyun yetersiz kaldığı bölgeler oluşuyor. Onlardan da dediğim gibi neden? %13 çeltiğe göre yapılmış bir şebekenin ovada çeltik üretiminin yüksek olması %70'lerde, 75'lerde, bazı işte sol sahilde %80'lere kadar çıkıyor bu oran.
En azından suyu yeteri kadar alamayan çiftçilerimiz bu uygulamayı düz arazilerde de deneyebilir veya işte bazı çiftçilerimiz sağında solunda bahçe ekimi, yani sebze ekiminden dolayı zarar vereceğinden dolayı çeltik ekimi yapamıyor. Yani bu arada kalmış arazilerin de bu şekilde damla sulamayla üretildi, yani yetiştirildiğinde herhangi bir komşusunun herhangi bir ürüne zarar vermeden aynı zamanda da çeltiğini yetiştirmiş olacak ve dediğim gibi en önemlisi de suyu yetiştiremediğimiz, yani şebekenin yapısı itibarıyla yetiştiremediğimiz alanlarla da bu çeltik üretimini çok rahat bir şekilde yapabilirler damla sulama yöntemiyle. Normal aşırı sulamada yetiştirdiğimiz çeltiğin aynısını, daha da iyisini damla sulamayla da alabiliyoruz. Yani hem maliyet açısından hem fazla su verip toprağı çoraklaştırmak adına bu çeşit sulama yöntemini uygularsak hem toprağımız yerinde ömrü uzun olur, hem de ülkemizin dediğimiz gibi çok su zengini bir ülkesi olmamasına tasarrufa da çok büyük bir katkı sağlanmış olur.